Merhaba sevgili çocuklar. Bugün afiş nedir? Günümüze kadar nasıl gelmiştir? Afiş çeşitleri nelerdir? Afişi tasarlarken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl tasarlamalıyız? Onun üzerinde duracağız. Nasıl sence konumuz? Harika değil mi? Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Afiş, bir şeyi duyurmak ve tanıtmak için hazırlanan, kalabalığın göreceği yere asılmış, genellikle resimli duvar ilanıdır. Mesela bu duvara astığımız örnek çalışma gibi. Afiş günümüze kadar nasıl gelmiştir? Şimdi biraz bundan bahsedelim. Afiş on dokuzuncu yüzyılın başında taş baskı, baskı sayesinde metin ve resmin birleştirilmesiyle oluştu. O yüzyılda tüketim mallarının ve toplu üretimin artmasıyla afişin gelişmesi bir oldu. Başlarda küçük boyutta olan afiş, modern sanatla birlikte kendi estetiğini oluşturdu. Peki şimdi Türkiye'ye nasıl geldi afiş? Ona bakalım. Türkiye'de ilk olarak Osmanlı dönemi Cumhuriyet'in ilk yıllarında görüldü afiş çalışmaları. Ağırlığı metne dayanan tiyatro, sinema, yardım dernekleri ve Türkiye'de üretilemeyen malların afişleri yapılmaya başlandı. Bu afişler çoğunlukla tiyatro girişi, dükkan ve vitrinlerde sergileniyordu. İlk Türk afiş sanatçısı yurt dışında eğitim görüp bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türkiye'ye dönen İhap Hulusi Göney olmuştu. İhap Hulusi Göney birçok devlet kurumunun kurumsal kimliğini oluşturmuş ve bunları yaparken de aslında yeni kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin görsel kimliğini oluşturmasına katkı sağlamıştır. İlk e, afiş çeşitimiz ticari afişler. Bir ürünü ya da hizmeti tanıtan afişlerdir. Halkı yönlendirmek, etkilemek için hazırlanan görsellerdir duvara asılan. Bunların konusu moda olabilir, yemek olabilir, indirim olabilir, marketlerde satılan ürünlerle ilgili afişler olabilir. İkinci afiş çeşidimizi biliyor muyuz? Tahmin edebiliyor muyuz? O zaman söyleyelim. İkinci afişimiz kültürel afişlerdir. Sanat ve kültürle ilgili olan duyuruları yaparlar. Sanat galerileri, kültürel olaylar, sergiler, filmler, tiyatro festivalleri onların konusu olabilir.
Üçüncü afiş çeşidimiz ise sosyal afişler. Bu afişler eğitici ve uyarıcı e, nitelikte olabilirler. Politik bir düşünceyi tanıtabilirler, eğitim ve çevre konulu olabilirler, siyasi bir içerik, siyasi bir tanıtım yapan afişler de olabilir. Şimdi afişimizi nasıl tasarlamamız gerektiğine bakalım. Öncelikle afişimizin dikey mi yoksa yatay mı olacağına karar vereceğiz. Ama şunu unutmayalım ki çoğunlukla afişler dikey olarak tasarlanır. İkinci olarak dış mekan için hazırlayacaksınız afişi, daha büyük boyutlu afişler hazırlamanız ve düşünmeniz gerekir. Eğer iç mekan için hazırlayacaksınız da daha küçük boyutlu afişler düşünmelisiniz. Sonra ne yapmalıyız? Evet. Daha sonra resimle uyumlu ve kolay okunan bir yazı fontu seçmeliyiz. Ya da elimizde tasarlıyorsak kendimize göre bir yazı stili oluşturmalıyız. Daha önemli olduğunu düşündüğünüz yazıyı daha büyük fontlu yazmalısınız. Ya da altı çizili ya da daha etkileyici bir renkte olabilirse yazınıza, önemli olduğunu düşündüğünüz yazınıza dikkat çekmiş olursunuz. Evet, afişimizi tasarlamaya devam ediyoruz. Afişin en önemli kısmı metin değil, daha fazla üzerinde oluşturduğumuz görseldir. Görsel ağırlıklı olan afişler daha etkili olmaktadır. Arka plan rengi de önemlidir afişimiz için. Afişin görselini ortaya çıkartır çünkü. Yazacağımız yazının okunaklı olması arka plan rengi için de önemlidir. Afişin duvarda asılı ve bir an bakılıp algılanarak e, geçilen bir görsel olduğunu düşünürsek, afişin anlatımı sade ve etkili olmalıdır ve insanların dikkatini çekmelidir. Yani duvarda gördüğümüz herhangi bir afiş bizim dikkatimizi çekerse e, onun yanına yaklaşırız ve daha iyi inceleriz ve afişimiz için gerekli olan mesela yer ve zaman belirten bir olaysa, mesela bir tiyatro afişi ise yaklaşarak o tiyatronun ne zaman olacağını, nerede olacağı ile ilgili bilgi edinebiliriz. Afişimiz halkın girip çıktığı her yerde, duvarlarda, sokaklarda, garlarda, yol kenarlarında, halka açık olan her yerde, marketlerde ya da mağazalarda, her yerde olabilir. Afişimizin bir önemli kısmı da afişin hangi firmaya ya da hangi kuruma ait olduğunu belirten logosunun olması.
Yani bu afiş kimler tarafından hazırlanmıştır? Onu üzerinde olan logodan anlayabiliriz. Tasarladığımız afiş olabildiğince sade ve insanlara vermek istediğimiz mesajı etkili bir şekilde anlatar, anlatır şekilde tasarlanmalıdır. Çünkü kalabalıklar içerisinde, kalabalık görsel resimler ya da yazılar içerisinde afişimizin bize vermek istediği mesaj tam olarak anlaşılamayabilir. Onun için elimizden geldiği kadar sade ve etkili bir anlatım yapmaya çalışmalıyız. Evet, afişle ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Nasıl? Beğendin mi? Evet, şimdi sıra sizde. Güzel bir afiş tasarımı yapabilirsiniz.